Uh. Uh. Come on. Yo.
Bak Ebru Hanım anlatamadım herhalde. Deniz'e de söyledim. Sen telefona ver Beyaz'ı, kaza yapan o değil mi?
Pazarlamacı arkadaşlar da genelde öğlen yemeğini yemeye buraya geliyor.
Kulaktan kulağa oynamayalım.
Tabii biriken tıkırtları burada ayarlıyoruz.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Buranın asıl fırında sütlacı meşhur.
Tamam versen telefona, ben ona tek tek açıklarım.
Kadir Nar'ın paso fırında sütlaç yemeye geliyor. Ama tabii fırında değil, masada yiyor.
Alo Beyaz, ne yaptın yine?
İyi olanın hakkını vereceksin, mideye indireceksin.
Kazayı nerede yaptın? Anlat sen bana.
Doğru söylüyor. Doğrusu da bu.
Tamam ben sana söyleyeceğim. Hı.
Amca kimden konuşuyor?
Beyaz'la konuşuyor abi. Tamam bak tek tek söylediklerimi sen tek tek uygula.
Beyaz şova bakamıyorum bu aralar. Bankadan geç geliyorum.
Öyle kafana göre iş yapma ha.
Gece kapanışlar öyle, hafta sonu envanter, mevduat hesapları. Uyuyorum kalıyorum vallahi.
Cak ciğerim şimdi sen arabayı oynattırma yerinden. Polis çağıracaksın, o ölçecek. Benim onun fotoğrafını çekmem lazım. Onu, ya Beyaz kaza yapmıştı, ona iki saattir laf anlatıyorum.
Ne diyor?
He, ha, hiç devindirme. Fotokopisi var mı senin? Hüviyet cüzdanının fotokopisi lazım. Onu dosyaya koyacağız.
Ne?
Adamlar ona göre ödeme yapacaklar ya. Üf, bizim işimiz böyle zor işte.
Merhaba.
Sigortacılık yapıyorum ben. İsmim Rafet. Siz de tanıyorum zaten.
Nereden?
Eski mahalleden tanıyorum. He anlat.
Tanıdık çıktınız abi adamla.
Nasıl? Kazada mı kırıldı yoksa nasıl kırdın dişini? He. Pilav yerken taş mı geldi ağzına? Ya ne adamsın var ya.
Selam söyle.
<laughs> E?
Beyaza selam söyle.
Arkadaşların da selamı var sana. Beyaza selam söyle diyorlar. Alo. Alo. Te kapattı yine ya.
Ne, ne diyor?
Ya adam antika bir cep telefonu var. Eski makine çekmiyor her yerde. Bozuk düzük böyle konuşamıyoruz. Şu da benim
Okul mu? Ö S S. Yeni başlangıç.
hmm,
Ne zaman?
iki yıllık
İki yıllık. Vallahi.
sigortacılık bölümü.
Kaç yılıydı? doksan üç, iki bin üç, on beş sene. on beş sene olmuş gireli. Ya sınav falan ne yapacaksın? Gençlerin önünü aç. Diplomayı mezara mı götüreceksin?
Zoruna gitmez. Okuduysan öyle konuş değil mi? Ağzı olan konuşuyor. Tövbe estağfurullah.
Ee?
Kardeş görüşürük. Ha ben sana kartımı al bismillah. Şunu al, lazım olabilir.
Aman aman.
Hadi.